Sevgili öğrenciler, bu hafta sizlerle bağ enerjilerini hesaplamayı öğreneceğiz. Geçen hafta standart oluşum entalpilerinden bağ enerjilerini hesaplamıştık. Bu hafta ise bağ enerjileri verilen tepkimelerde delta H'ı yani standart tepkime entalpisini hesaplayacağız. Evet, konumuz bağ enerjileri. Evet. Kimyanın bilim dalı olarak temellerinin atıldığı yıllarda kimyacılar iki hidrojen ve bir oksijen molekülünden iki su molekülünün oluştuğunu kimyasal tepkimeyi incelemişler bakın. Şimdi burada H2 artı O2 ne oluşacak? İki tane su. Bildiğimiz basit suyun oluşum tepkimesi. H2 dediğimizde hidrojenler arasında bir tane tekli bağ. Bağ enerjisinden hesaplamayı öğrenmek için bu şekilde açık şekilde bunları bilmemiz gerekiyor. Oksijen arasında bakın bir tane ikili bağ ve OH iki tane var burada. Evet. Kimyasal tepkimeler kimyasal bağların kırılması ve yeni kimyasal bağların oluşması ile ilgilidir. Bakın bu kısım girenler, okun bu tarafı, sol tarafa girenler, sağ tarafı ürünler şeklinde. Burada 2 tane H2 artı 1 mol O2, 2 tane H2O oluşmuş. Yani girenler kısmında H2O2, ürünler kısmında ise H2O var. Evet, tepkimeye giren her bir hidrojen molekülünde iki hidrojen atomunu, bakın burada gösteriyorum, bir arada tutan tekli bağ. Oksijen molekülünde de iki oksijen atomunu bir arada tutan ikili bağ kırılmıştır. Neymiş burada kırılan bağlar? Hidrojen arasındaki tekli bağ, oksijen arasındaki çiftli bağ. Tepkimede ürün olarak yani oluşan bağlar ise iki tane OH bağı bakın. Tekli iki tane OH bağı. Şimdi kimyasal bağların kırılmasına ve oluşmasına eşlik eden enerji değişimleri söz konusudur. Bir kimyasal bağın kuvveti bağ enerjisiyle ölçülür. Yani bağ enerjisi ne kadar güçlüyse o kimyasal bağ o kadar kararlı ve güçlüdür. Bağ enerjisi aynı zamanda bir molekülün kararlılığının da ölçüsüdür. Standart şartlarında gaz halindeki bir molekülde bir mol kimyasal bağı kırmak için gerekli olan enerji miktarına bağ enerjisi denir. Aşağıda verilen tepkimeleri ve tepkimelerde molekülü oluşturan atomlar arasında bağın kırılması için gerekli olan kimyasal bağ enerjilerini inceleyelim. Demek ki bağ enerjisi bağ entalpisi olarak da ifade ediliyor. Bakın burada da bilgi notu olarak. Şimdi burada H2 arasındaki hidrojenle hidrojen arasındaki tekli bağ, bakın kırmak için 436 kilojül bölü mol enerji vermem gerekiyor. Yine klor için bu değer artı 242 kilojül bölü mol tepkime entalpisi. Şimdi burası önemli. Kimyasal bağın kırılması için gerekli olan bağ enerjilerine dikkat edecek olursak, bağ enerjilerinin işaretinin pozitif olduğu görülür. Demek ki Çünkü bir kimyasal bağın kırılması dışarıdan daima ısı alması gerekir. Yani bir bağı kırmak istiyorsak ona enerji vermeliyiz. Diğer bir ifadeyle kimyasal bağın kırılması endotermiktir. Zaten işaretinden de belli bakın. Kimyasal bağ kırılmasının tersi kimyasal bağ oluşmasıdır. Zaten kırılma enerjisiyle oluşma enerjisi birbirine eşittir. Kırılma enerjisinin değeri pozitif, oluşma enerjisinin değeri negatiftir. Demek ki kırılması endotermik, kimyasal bağın kırılması endotermik, kimyasal bağın oluşumunda egzotermik reaksiyona giriyor. Bir kimyasal bağın oluşumunda o kimyasal bağın kırılması için gerekli olan enerji miktarı kadar enerji dışarıya verilir. Yani bir kimyasal bağın oluşması dışarıya daima ısı verilmesi gerektiğini anlatır. Dolayısıyla kimyasal bağın oluşması egzotermik. Tekrar edecek olursak kimyasal bağın kırılması endotermik, kimyasal bağın oluşması egzotermiktir. Bakın burada yine örneğin hidrojen molekülünün ve klor molekülünün atomlarından oluşması tepkimesi ve enerji değişimi aşağıdaki gibi gerçekleşiyor. Bakın burada oluştuğu için değerler negatif, yani egzotermik. Yine bilgi notumuz var. Bir kimyasal bağı kırmak için dışarıdan alınması gereken enerji miktarı ile aynı kimyasal bağı oluşturmak için dışarıya verilmesi gereken enerji miktarı eşittir. Evet, şimdi bağ enerjilerini kullanarak delta H yani tepkime enerjisi hesaplamaya geçiyoruz. Evet, bunun için tepkimeye girenlerin kimyasal bağlarının kırılması, yani girenlerdeki bağları kıracağız. Ürünlerdeki bağlar da böylece ne olacak? Oluşmuş olacak. Evet, tabloyu ezberlemenize gerek yok. Zaten bunlar da sorularda size değer olarak veriliyor. Demek ki anlaşılacağı üzere bağ enerjisi kimyasal bağı oluşturan atomların türüne göre de değişebiliyor. Bakın burada karbonun tekli bağı, çiftli bağı ve üçlü bağı, bakın değerler gittikçe artıyor. Üçlü bağ olduğunda karbon karbon çok daha güçlü bir kimyasal bağ oluşacağı için kırmanız gereken enerji de daha fazladır. Kırmak için vermeniz gereken enerji bakın. Burada onu anlatmaya çalışmış. Atomların türüne göre değişebileceği gibi atomlar arasındaki tekli, ikili ve üçlü kimyasal bağın türüne göre değişmektedir. Örneğin karbon atomları arasında tekli, ikili ve üçlü bağ enerjilerini inceleyecek olursak, bakın şurada gösteriyorum. Tekli bağ için vermeniz gereken 346, ikili bağ için 612, üçlü bağ için 835 gittikçe artmış bakın. Evet. Demek ki kimyasal bağları kırmak için gerekli olan enerji yüklüğü atomların türüne ve kimyasal bağın çeşidine göre değişiyor. İkili, üçlü, tekli olmasına göre değişiyor. Evet, gaz fazında gerçekleşen kimyasal tepkimelere eşlik eden bağ enerjileri kullanılarak kimyasal tepkilerin entalpilerini hesaplamaya geçiyoruz. Evet, şimdi şöyle bir formülümüz var. Tepkime entalpisini bağ enerjilerinden hesaplayabilmek için delta H eşittir delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlar. Tabi toplam şeklinde bakın burada.
Evet ve yine en stokiyometrik katsayısı, mol sayısını da hesaplamayı unutmayacağız. Evet, ilk örneğimizle başlayalım. Açıklayalım. Evet. Bağ enerjilerini kullanarak standart şartlarda gerçekleşen aşağıdaki tepkimenin entalpisini hesaplayalım. Bunlar bize tabloda zaten değer olarak veriliyor. Bakın şimdi burada inceleyelim. Girenler kısmında H2, Cl2 ve oluşum kısmında da ürünler kısmında da 2HCl var. Şimdi formülümüz neydi? Delta H kırılan eksi oluşan. Burada hangi bağlar kırılmış? Evet, 1 mol H2 molekülü, 1 mol tekli bakın hidrojen hidrojen bağı kırılmış. Artı 1 mol klor molekülü, yani 1 mol klor klor bağı kırılmış. Şimdi bunları topluyoruz. Bakın değer olarak zaten tablodan buluyorum. 436, 242 eksi formülümüz neydi? Kırılan eksi oluşan. Kırılanları topladım. 1 mol tekli hidrojen ve 1 mol de tekli klor bağı kırılıyor. Eksi oluşan nedir? 2 mol. Yalnız bunlara dikkat ediyorum bakın katsayılarına. 2 çarpı 2 tane de HCl bağı oluşmuş bakın. Yine tablodan onu bulup yerine koyduğumda delta H'ın eksi 186 kilojül bölü mol olduğunu buluyorum. Bu ne demek? Eksi olduğu için bu tepkimemiz egzotermik bir tepkimeymiş. Evet, şimdi diğer tepkimemizi inceleyelim. Yine bağ enerjilerini tablodan kullanarak standart şartlarda gerçekleşen aşağıdaki tepkimenin entalpisini hesaplayalım. 1 mol N2 molekülü, evet bakın bu açık hallerine, bağların açık hallerine dikkat ediyoruz. Kitabınızda gayet güzel açık şekilde vermiş. Şimdi N2 dediğimizde arasında üçlü bağ vardır. Buna dikkat ediyoruz bakın. Hidrojen arasında tekli bağ, oksijen arasında ikili bağ, N2 molekülü arasında ise üçlü bağ vardır. Evet, 1 mol N2 molekülü, bakın şuradan kırılan girenlerdekileri kıracağız, ürünlerdeki oluşacak. Şimdi kırılanlara bakalım. 1 mol N arasındaki üçlü bağ kırılacak. 3 molde şu katsayıya yine dikkat ediyoruz. Hidrojen hidrojen arasındaki tekli bağ kırılacak. Evet, buraya geldik. Formülümüz neydi? Delta H eşittir kırılan eksi oluşan toplam olarak. Şimdi kırılan bir tane üçlü azot bağı 946 artı 3 tane tekli hidrojen bağı 4 çarpı 436 eksi. Peki oluşan ne? Bakın NH3 molekülünü açıyorum. Bu tip sorularda mutlaka bu şekilde en açık halini bulmam lazım. 3 tane azot hidrojen tekli bağı var. 1 molde 3 tane azot hidrojen var. Benim elimde 2 mol var. Dolayısıyla 6 tane azot ve hidrojen arasındaki tekli bağı oluşturmam gerekiyor. Kırılan eksi oluşan. Bakın bu 6 buradan geliyor. 3 tane buradan 2 ile çarpıyorsunuz 6. Yani sonuç olarak işte rakamlarla çok fazla uğraşmayacağım. Bunları siz evde yaparsınız. Eksi 92 kilojül bölü mol. Yine bu tepkimemizde nasıl bir tepkimeymiş? Egzotermik bir tepkime.
Evet, yine bu tabloda verilen bağ enerjilerini kullanarak standart şartlarda gerçekleşen aşağıdaki tepkimenin entalpisini hesaplayalım. Ne yapıyoruz kızlar? Bağ enerjilerini, verilen bağ enerjilerini kullanarak tepkimenin delta H'ını hesaplıyoruz. Evet, şimdi burada yine bunların açık halini düşünüyorum. Bakın CH4 4 tane karbon hidrojen arasında tekli bağ içeriyor. Su yine açık halini yazıyorum. 2 tane OH 1 molde var. 2 tane olduğu için 4 gelecek buradan. 4 tane OH. H2 dediğimizde hidrojen, hidrojen tekli bağ. Karbondioksit dediğimizde bakın 2 tane karbon oksijen arasında çiftli bağ var. Evet, demek ki 1 mol CH4 molekülü 4 mol CH bağı ve her 1 mol su molekülü 2 mol OH bağı içerdiğinden 2 mol su molekülü 4 mol OH içerir. Şu açık hallerini mutlaka yazmanız gerekiyor ki buradaki kırılan ve oluşan bağları görebilelim. Çünkü tepkime entalpisini hesaplayabilmek için kırılan eksi oluşan diyorum. Bakın kırılanlar girenler kısmında, oluşanlar ürünler kısmında oluyor. Evet, şimdi burada yine kırılan eksi oluşan 4 tane CH bağı artı, yani 4 çarpı 414. 4 tane su, bakın şurada 2 tane OH olduğu için 2 ile çarpıyorum. 4 OH. Onunla da çarpıyoruz. Eksi oluşanlara bakalım. 4 tane hidrojen hidrojen, evet, tekli bağ oluşacak ve 2 tane de karbon oksijen arasındaki çiftli bağ oluşacak. Bunları güzel bir şekilde yazıyorum ve tepkimemin sonucunu ne buluyorum? Artı 170, yani bu da nasıl bir tepkimeymiş? Endotermik bir tepkimeymiş. Evet, alıştırma 3 ve alıştırma 2'yi de yapıyorsunuz. Bunların çözümlerini yorumlar kısmına bana atabilirsiniz. Evet, şimdi sizinle bakın yine bir örnek hazırladım. Su buharının molar oluşum entalpisini bağ enerjilerinden faydalanarak hesaplayalım. Evet, bakın H2 artı 1 bölü O2 ve H2O. Kırılan bağları göstermek için böyle şekilli bir şey hazırladım size. Kırılan bağlar hidrojen hidrojen arasındaki tekli bağ. Yine oksijen arasındaki çiftli bağ. Bakın. Oluşan bağ ne? Bakın su molekülünü temsil ediyor. 3 boyutlu olduğu için ve resim olduğu için daha iyi anlayabilmeniz gerekiyor buradan. Burada da iki tane bakın OH bağı, oksijen, hidrojen bağı oluşmuş. Yine açık bir şekilde delta H tepkime entalpisi eşittir delta H kırılan eksi delta H oluşan. Evet, ne var burada? Bir tane bakın tekli bağ var. Neymiş değeri? 436 artı 1 bölü 2. Bakın katsayılara çok dikkat ediyorum. Burada 1 bölü 2 var. 1 bölü 2 ile çarpmam gerekiyor. 1 bölü 2 çarpı 498 eksi oluşan da 2 tane OH bağı oluşmuş. Yine rakamlara çok fazla girmeyeceğim. Delta H'ını eksi 243 buluyoruz. Entalpi değeri de eksi çıktığı için tepkimemiz egzotermiktir. Şimdi neler kazanıldı bölümünde size şöyle örnekler hazırladım. Bunları yine gruplarımıza da atıyorum. Bunları çözmenizi istiyorum ödev olarak. Evet.
Bakın şurada bir bilgiye daha değineceğim. Şunları anlattım zaten size. Açık halde bağlar verilmiş bakın. Delta H tepkime entalpilerini hesaplayacaksınız. Bunların çözümlerini mutlaka bekliyorum kızlar. Evet, değerleri verilmiş. Yalnız şurada bir soruya değinmek istiyorum. Bakın burada demiş ki, çünkü bazen bu mol bilgisini kullanmanız isteniyor sizden. 0,6 mol HCl ile gerçekleşmektedir. Şimdi sizin buradan bulacağınız tepkime entalpisi, zaten hesaplamayı öğrettim. Buradan buluyorsunuz tepkime entalpisini şu değerleri kullanarak. Ama bulduğunuz değer 2 mol HCl için. Bizden ne isteniyor? 0,6 mol HCl için. Demek ki basit bir orantı kuracaksınız, doğru orantı. 2 mol için delta H'ı bu kadarsa bulduğunuz değeri yazıyorsunuz. 0,6 mol için ne kadardır? Yani 0,6 ile çarpıyorsunuz bulduğunuz değeri ve 2'ye bölerek bu şekilde buluyorsunuz. Testlerde buna da rastladım. O yüzden bu soruyu da mutlaka çözün. Yine bakın burada evet açık şekilde bağları bakın görüyoruz sorularda. Evet, metanın yanma tepkimesi karbondioksit su oluşuyor. Bağ enerjileri değeri verilmiş. Bunları mutlaka hesaplayıp gruplardan atıyorsunuz kızlar. Çözümleri bekliyorum. Örnek olarak hazırladım. Bakın şimdi buradan yine neler kazanıldı bölümdeki son örneğimiz. Evet. Açık açık verilmiş. Evet. Bir tane de ödüllü sorumuz var. Bunun da cevabını merak ediyorum. Kim bulabilecek? 24 gram XO2 bileşiği elementlerinden oluşurken 80 kilokalori ısı açığa çıktığına göre X elementin atom kütlesi kaçtır? Evet, bunu da mutlaka çözmenizi istiyorum ve cevapları bekliyorum. Şimdi bu konu, evet bakın YGS'de, daha doğrusu AYT'de soru olarak da gelmiş. Evet bakın tam bizim konumuz ve bu bir AYT sorusu. Son yıllarda bu konuyla ilgili çıkmış bir AYT sorusu. Aşağıda tabloda bazı atomlar arasında bağ enerjileri verilmiştir. Tepkimesinin entalpi değişimi kaç kilojül bölü moldür? Şimdi evet bakın bizim konumuz AYT'de çıkmış kızlar soru olarak. Şimdi burada nasıl yapacağız? CH4. 4 tane CH bağı var bakın. Biraz önce açık hallerini gösterdim bunların. Hatta bir soruda inceledik bunu. 4 tane CH bağı. Yani ne diyeceksiniz? 4 çarpı 414 kırılan. Neydi formülümüz? Delta H eşittir delta H kırılan eksi oluşan. Şimdi kırılanlar, ürün girenler kısmındakiler kırılan bağlar olacak. 4 tane CH bağı kıracağız. 2 tane oksijen oksijen çiftli bağı kıracağız. Ne oluşacak? 2 tane CO çiftli bağ. Bir de şurası 2. 2 tane de buradan çarpacaksınız. 4 tane OH bağı oluşacak. Yani ne olacak kızlar? 4 çarpı 414 artı 2 çarpı 498 kırılan eksi oluşanları söyleyelim. Oluşanlar ne? 2 tane bundan 2 çarpı 736 artı 4 çarpı 414. Bu matematiksel işlemi yaptığınızda sonuçta cevap olarak buradan eksi 252 cevabını buluyorsanız işleminizi doğru yapmışsınızdır. Demek ki bakın bizim konumuz bu şekilde AYT'de soru olarak gelebiliyor.
Evet, bir de kazanım testlerimize bakalım. Evet. Kazanım testlerimizden kazanım kavrama testi kimyasal tepkimelerle enerji 2. Bunun 12'sini çözmüştük geçen hafta. 13'üne bakalım şimdi. Evet, aşağıda bazı tepkimelerin delta H değerleri A, B, C olarak verilmiştir. Buna göre hangilerinin delta H değerleri molar oluşma tepkisine, entalpisine eşittir? Şimdi molar oluşma entalpisi ne demek? Molar oluşma entalpisi olabilmesi için elementin bileşiğin 1 mol olarak oluşması ve elementlerinden oluşması gerekirdi. Evet, bakın bir molar oluşma entalpisi doğru. İkincisinde ise molekül, bakın burada 1 mol oluşmuş ama bileşikten oluşmuş. Mutlaka element olması gerekir bakın. O yüzden 2'yi eliyoruz çünkü bileşikten oluşmuş. 3'te ise 1 mol oluşmamış, 2 mol oluşmuş. Bu nedenle 3'ü de eliyoruz. Hangileri molar oluşma entalpisine eşitmiş? Sadece yalnız bir. Bakın. Tepkimesinin entalpi değişimini bulmak için aşağıda verilen hangi bağ enerjisini bilmesine gerek yoktur. Evet. Buradan da baktığımızda bakın 4 tane CH bağı var. Yani CH bilmemiz gerekiyor. 2 tane oksijen oksijen çiftli bağı var, bilmemiz gerekiyor. Karbondioksit arasında çiftli bağ var, bilmemiz gerekiyor. OH var bakın suda, bilmemiz gerekiyor. Ama hidrojen H2 ile ilgili bir şey olmadığı için burada bunu bilmemize gerek yok. Yani bunun enerjisinin verilmesine gerek yok. 2D olarak buluyoruz. Evet, burada yine sorular var. Bunlar biraz rakamlar içerdiği için bunları siz yapıyorsunuz. Çözümlerini gruptan bana atıyorsunuz. Ben de size bu testin cevabını atacağım. Evet, bununla ilgili olarak 3, 4, hatta 6'yı ve 8'i çözebilirsiniz. Diğer sorular Hess yasasına giriyor. Hess yasasında bir dahaki dersimizde inşallah incelemeye çalışacağız kızlar.